Herkese merhabalar. Tüm Fenerbahçelilere sevgiler. Bugün Fenerbahçe'nin gündeminde olan dünya ünlü teknik direktör Manuel Pellegrini'yi konuşacağız. Futbolculuğunda tam bir lider, tam bir bayrak oyuncu. Teknik direktörlüğünde ise tam bir kazanan. Enteresan oyun sistemiyle Pellegrini'nin geçmişinden biraz bahsedeceğiz. Oynatmaya çalıştığı futbol sistemini biraz tartışacağız. Son olarak da Fenerbahçe'nin mevcut kadrosuna Pellegrini geldiğinde hangi noktalara transfer isteyeceğini beraber değerlendireceğiz. İsterseniz geçmişiyle başlayalım. Manuel Pellegrini aslında yaklaşık 13-14 sene boyunca Şili'nin en önemli futbol takımlarından birisi olan Universidad de Chile'de stoper mevkiinde oynayan bir oyuncu. 13 yıl bu takımın formasını giyiyor. Enteresan bir şey, 1986 yılında tam 33 yaşındayken futbolu bırakıyor. Futbolu bırakma hikayesi de oldukça enteresan. O zaman 18 yaşında olan dünyaca ünlü santrafor Zamorano'nun bir topuna müdahale edemeyip gol yedikten sonra futbolu bırakma kararı veriyor Pellegrini. 1986 yılında futbolu bırakan Pellegrini tam 2 yıl sonra 1988 yılında 13 yıl boyunca forması giydiği takımın başına teknik direktör olarak geçiyor ve profesyonel kariyerine başlangıç yapmış oluyor. Kendisine yurt dışından gelen ilk teklif Arjantin'den. Arjantin'in San Lorenzo takımı Pellegrini takımın başına getiriyor ve Pellegrini San Lorenzo'nun tarihin ilk ve tek şampiyonluğunu kazandırıyor. Bu başarının ardından Arjantin'in iki büyük takımından biri olan River Plate Manuel Pellegrini ve ekibini transfer ediyor. Pellegrini River Plate'te 3 sezon teknik direktörlük yapıyor ve 2 tane şampiyonluk elde ediyor. Bu başarı tabii ki ödüllendiriliyor ve Avrupa'da İspanya Ligi'nden Villarreal Pellegrini'yi takımın başına geçiriyor. O dönem içerisinde Senna'ların, Santi Cazorla'ların forma giydiği Villarreal'de önemli başarılar elde ediyor Pellegrini ve Villarreal'i İspanya'nın elit takımlarından biri haline getiriyor. 2009 yılında Real Madrid Ronaldo'yu Kaka'ya transfer ettiği sezonda Villarreal'den Pellegrini takımın başına geçirerek o dönem için İspanya'da sürpriz bir karara imza atıyor. Manuel Pellegrini'nin Real Madrid macerası çok enteresan başlıyor. Çünkü önemli bir sezon geçiriyorlar. O kadro ve Pellegrini 102 gol atıyor. 96 puan topluyor. Fakat bu gol performansı ve bu puan performansına rağmen Barcelona'nın arkasından ligi ikinci bitirince Pellegrini Real Madrid'den kovuluyor. Aslında bu süreç çok sıkıntılı ve sancılı geçiyor. Çünkü O dönem içerisinde Cristiano Ronaldo ile ciddi sıkıntılar yaşadığı, yine sezon tamamlanmadan Mourinho'nun isminin Real Madrid'de anılıyor olması hocayı olumsuz etkilediği ve bu ego savaşı içerisinde Pellegrini'nin Mourinho'ya hem isim hem de marka imaj açısından kaybederek takımdan gönderildiği söyleniyor. Ve Pellegrini'nin Real Madrid macerası bir sene sürüyor ve ondan sonra hoca İspanya'da başka bir takıma transfer oluyor. Malaga'nın başına geçiyor. Pellegrini 2010 yılında Malaga'nın başına geçtikten sonra başarı efekti çok hızlı bir şekilde kendini gösteriyor. 2010 yılında Malaga'yı tarihinde ilk defa İspanya'da Şampiyonlar Ligi'ne katılma hakkı elde ediyor. Ve Pellegrini bu anlamda tekrar zedelenmiş olan kariyerine önemli bir başarı halkası daha ekliyor. Sonrasını zaten hepimiz biliyoruz. Manchester City macerası var. Manchester City'de Manuel Pellegrini'nin 3 sezon takımı çalıştırdığını ve bir şampiyonluk elde ettiğini, 2 de lig kupası kazandığını hepimiz, tüm futbol severler yakından biliyor. Orada da enteresan işler aslına bakarsanız yaşıyor Pellegrini. Çünkü temelde oldukça iyi bir Premier Lig performansına rağmen özellikle Şampiyonlar Ligi'nde istenen başarıların gelmiyor olması, yine stoper konusunda stoper transferinde yaşadığı problemler, Demichelis'i transfer etmesi, Mangala'ya ciddi paralar ödemesi ve mevcut stoper kadrosuyla yaşadığı problemler nedeniyle yine istenmeyen adam haline geliyor. Ama aslında Pellegrini City'den koparan temel şey Real Madrid'de Mourinho ile yaşadığı bir problem, benzer bir problem. Bu sefer de City'de kendisini buluyor ve City'de özellikle çalışırken Pep Guardiola'nın ismi çok ciddi bir şekilde City menajeri olarak geçiyor ve yine hoca son 6-7 ayını Pep Guardiola'nın gölgesinde geçirmek durumunda kalıyor. Sezon içerisinde takımdan ayrılacağı söylentileri ayyuka çıktığı andan itibaren birçok karşılaşmadan sonra Pellegrini'nin verdiği röportajlarda sürekli olarak Pep Guardiola'ya gönderme yaptığını hepimiz hatırlıyoruz. Zaten istifa ettikten hemen sonra da yaklaşık 3-4 saat sonra da City yönetimi anında Pep Guardiola'nın ismini açıklıyor ve Pellegrini'nin City macerası son buluyor. Son olarak Manchester City deneyiminden sonra West Ham United'ın menajeri olarak takımın başına geçiyor. İlk sene fena olmayan bir performans göstermiş olmalarına rağmen ikinci sene arka arkaya alınan başarısız sonuçlar sonrasında Pellegrini ve West Ham United'ın yolları ayrılıyor.
Pellegrini takımlarını anlatmak için öncelikle hocanın oyun karakterini net bir cümleyle özetlemek lazım. Pellegrini ofansif bir teknik direktör ve hücum yapan, hücum zenginliği olan takımlar yaratıyor. Peki bunu nasıl yapıyor? Pellegrini iç sahada bir oyun sistemi var, bir takım şablonu var. Dörtlü savunmayla oynuyor. Onun önünde iki tane çakılı merkez orta sahayla defansı destekliyor. İki önde 10 numaranın hemen yanında kanat forvetleriyle veya ön alan hücumcularıyla oynuyor. Ve iki stoper, bu iki stoperden bir tanesi merkez santrafor, diğeri 10 numara karakterli bir oyuncu değil. Daha çok ona destek olan second striker dediğimiz ikinci tarz bir bitiriciyle oynamaya çalışıyor. Pellegrini'nin oyun sisteminde iki tane önemli nokta var. Bir tanesi kanat bekleri. Özellikle Pellegrini'nin ön alan kanat oyuncuları içeri kat eden, içeriye oynayan, alan kat eden oyuncular. İşte Villarreal'de Santi Cazorla, City'de Silva hep böyle kullanıldı. O yüzden Pellegrini'nin kanat oyuncuları, ön alan kanat oyuncuları hep içeri kat edip alan boşaltıyor. Ve sağ kanat beki ve sol kanat beki sürekli olarak hücum ediyorlar. Ve onların hücumuyla bir anda 6 kişiyle hücum eden bir takım haline dönüşüyor ve iç sahada ciddi anlamda rakipler için bir kabus olabiliyor Pellegrini takımları. O yüzden kanat beklerinin ofansif karakterli oyuncular olması çok önemli Pellegrini oyun sisteminde. Yine ön alan kanat oyuncularının da içeri kat eden Valbuena tarzı, Santi Cazorla tarzı, Silva tarzı oyuncular olmasını çok tercih ediyor. O yüzden takımı force eden, hücumu force eden en önemli güç kanat bekleri olduğunu söylemek lazım. Tabii kanat beklerini böyle ofansif anlamda kullandığı noktada stoperler ve ön liberolar asla yerlerini terk etmiyor. Ve top kaybedildiği an bu ön libero oyuncuları anında kanat beklerinin yerini doldurabilecek oyuncu profiliyle desteklemeye çalışıyor. City'de Yaya Toure ve yine Fernando özellikle bu anlamda Pellegrini çok fazla kullandığı oyunculardı. O yüzden ofansif karakterli bir hoca olacağını, içeride rakibi boğacak hücum aksiyonları üretmeyi hedefleyeceğini şimdiden söyleyebiliriz. Transfer yapar. Bir kere çok net. Bunu Caner Erkin'in Fenerbahçe flörtünde de görüyoruz. Pellegrini Fenerbahçe gelirse yapacağı ilk ve öncelikli iş iki tane kanat bekini ofansif karakterli, öne oynayabilen, sürekli bindirme yapabilecek iki oyuncu profiliyle desteklemek isteyecektir. Ve iki tane kanat bekini direkt olarak Fenerbahçe'den talep edecektir. Stoper noktasında ayağa hakim, düzgün, iyi stoperler ister. Fenerbahçe'de şu an bu anlamda Pellegrini'nin ihtiyacını karşılayacak stoper tipi ne yazık ki yok. O yüzden iki stoper daha transfer edilmesini ister. Ön libero'da Gustavo ve Ozan Pellegrini'nin oyun sistemine cevap verebilecek profilde oyuncular. Kruse ve Vedat da yine Pellegrini'nin verim alabileceği oyuncular olacağını düşünüyorum ben. Sol tarafta Rodriguez bu anlamda Pellegrini'nin ihtiyacını, işini görebilir. Ama Fenerbahçe'nin sağ önde de ne yazık ki içeri kat edebilecek, oyun kurabilen, pas yapabilen, adam eksiltebilen bir oyuncusu yok. Dirar bu tip bir oyuncu asla değil. Daha çok çizgide oynayan bir oyuncu. O yüzden bir sağ ön oyuncusu ister. Alternatifleri bir kenara bıraktığımız zaman Pellegrini bugün Fenerbahçe'ye gelse, Fenerbahçe'nin başına geçse hemen anında 5 tane yüksek profilli oyuncu talebi olacak. 2 stoper, 2 kanat beki ve bir sağ ön oyuncusu Pellegrini'nin çantasında, cebinde, defterinde bunları bana alın talepler olarak önümüze, Fenerbahçe yönetiminin önüne gelecektir. Kişisel olarak 67 yaşında olmasına rağmen beni teknik direktör olarak heyecanlandıran bir isim Pellegrini. O yüzden Fenerbahçe için gerçekten bir yabancı teknik direktör hamlesi olacaksa hiç düşünmeden Pellegrini ismine yatırım yapması çok doğru olur diye düşünüyorum. O yüzden ben de sizin gibi olacakları, olabilecekleri merakla bekliyorum. Umarım Pellegrini transferi Fenerbahçe için gerçekleşir.